Evet arkadaşlar. Bugün takipçilerime savaştırmaya devam ediyorum. Miraç'tı. Miraç'la başlıyoruz. Takipçim olan Miraç. Kendim de ha, pardon. Ha, sarılı olan abim bu arada. Abime de ekledim. Bu da <laughs> o da Miraç mıydı ben miydi? Neyse Miraç diyelim. Bu da Gürcistan tarafında ben. 2 dakika geliyor oraya. Evet geldim. Şimdi Miraç'ın 8 tane like var. Ben hesapladım. 10 tane de olabilir. 10 tane yıldızı var Miraç'ın. Şimdi bana okulda bir şey demedi ama ben karar vermek istedim. Miraç şimdi 2 tane 4 tane like'ını harcadı mesela. Hop hop. Toprak aldı. Bir de abime füze atmak istedi 5 like'la. <laughs> Kaç tane like gitmiş oluyor? Ondan <laughs> 4 çıkar şey. Ondan 4 çıkarsa kaç kalıyor? Ben 2 dakika hesaplayıp geliyorum. Evet 6 like kalıyor. O yüzden 5 like'a da füze atıyor arkadaşlar. Burası da füze atılan yer. Ve buraya Miraç alıyor. Bekle. Heh. Abim Ermenistan. <laughs> Bam bam. Burası artık Miraç'ın. Bana da like atın lan şey. Şimdi 2 dakikayı ben YouTube kanalıma bakıp geliyorum. Hadi bay. Evet güncelleme bu kadardı. Ben yanlış hesaplamışım. 5 tane yüzden Miraç'ın topraklarını gereği kapattım. Şimdi sadece buraları alsın. 5 like. 5 like 0. Şu an abimin eski shortslarındaydı. Abim hala yaşıyor. Bir şey olmaz. Sarı olan abim bu benim. Bana like atın lan. Tamam neyse. Bye.